Bayım. Gel. Ne kodumunun. Ay. Girme. Oğlum kuş gidiyordu lan. <laughs> Kafaya bak, kafada kele. Dur. Tamam. Çok çok şey oldu. Geliyorum, anlatacağım.
Eşek sıpası niye dalıyorsun kuşa? Allah Allah. Bütün dünya senin etrafında dönüyor sanki. Tipe bak ya. Herkese saldırıyor. Neyse. Şimdi bu bebe düşmüş herhalde bir yerden ya da uçamıyor. Komşu bugün geldi <laughs> bir panikle. Dedi ki bir karga var, etrafını köpekler sarmış, kediler sarmış. Bir yandan da akrabaları sarmış. Ulan bunu gittim almaya, tamam mı? Tepedeki kargalar nasıl biliyor musun? Nasıl bağırıyorlar böyle. Amına koyayım, bir sağdan geliyor bir soldan geliyor. Beni izliyorlar şimdi 3 saattir. 3 saattir gözleri burada, etrafı sardılar. Bakıyorlar bana ne yapıyorum diye. Kafayı takarlarsa sikerler belamı. Çok fena sikerler. Bizim bir tane Kamil abi vardı ama bu Amerika'daki değil, başka. Onun abisine kargaların cevizini çalıyordu, anlatmıştım. Kargalar yukarıdan cevizi atıyordu. O gidip çalıyordu. Kafayı bir taktılar buna. Bıktırdılar anasını satayım. Her dükkana girerken kafasına pike yapıp vuruyorlardı adamın. Kargalar adamın kafasına vuruyordu. Kargalar çok kincidir ha. <clears throat> Şimdi Holmes hoş geldin. Ne yazdın görmedim ama. Bunu da aldım. Şimdi teslim edecektik normalde. Ama dedim dur bir bakayım. Birazcık mama ile beslemeye çalıştım. Force feeding yaptım yani. Ondan sonra biraz su verdim. Saldırgan değil, daha bebe. Eğer olur da ne bileyim hani alışırsa malışırsa biraz uçabilirse gitmez ha. Gelir. Saksağan bakmıştım öncesinde. Alışıyorlar. Bayağı kapına geliyor. Gece seninle takılıyor falan.